Anne, sen gitmedin mi?
Eve beraber gideriz hem konuşuruz diye düşündüm.
Ben dedim ya okula gideceğim. Eve gelmiyorum.
O zaman gel 2 dakika konuşalım. Beni affetmediğini biliyorum. Neredeyse bir aydır. Önce hastanedeydin, seni görmedim. Sonra eve geldin. Uzak durdun benden. Ben kendimi anlatamadım sana.
Anlatmanı istemiyorum.
Sadece bir dinle anneni. Kardeşini doğumdan sonra verdim. Çok küçüktüm. Çok korkuyordum. Parasızdım. Bunu sana bahane olsun falan diye söylemiyorum. Tek bir şeyi bilmeni istiyorum. Ben Melike'yi aradım. Peşinden çok koştum. Onu bana göstermediler. Ben onu alamasam da seni tanısın istedim. Sen bir kardeşin olduğunu bil istedim. Yemin ederim Aslı. Yemin ederim.
Anlatmanı istemiyorum. Çünkü ben seni çoktan affettim.
Affettin mi gerçekten?
Melike de affetti seni. İnan.
Seni çok seviyorum. Çok seviyorum Aslı. Çok seviyorum. Allah'ım bugünleri gördüm ya. Sana şükürler olsun. Kalk. Kalk. Kalk bunu kutlayacağız kalk. Kalk.
Ya anne önce bir taşınmamız gerekiyor.
Taşınırız.
Sen Sezin'le Murat'a yardıma gidecektin.
Tamam ben yardım ediyorum onlara.
Vallahi Sezin hiç öyle söylemiyor. Temizliğe geleceğim demişsin, gitmemişsin.
Ben ona geleceğim demedim. O kadar paramız var. Niye temizliği biz yapıyoruz ki dedim.
Anne o para senin değil, biz bunu konuştuk, sana ev aldık, bitti senin şeyin. Onlar Murat'la Sezin'in.
Ya tamam anladım da yani Sezin de sonuçta bizde kalıyor. Yani o kadar parası varsa pintilik etmesin. Ya tutsun birini bu yaşta annesine temizlik yaptırmasın yani.
Ay ne gülüyorsun? Ondan sonra benim yani belim ağrıyor, totom ağrıyor. Artık kaç yaşında kadınım ben yani. Ondan sonra sakatlanacağım, bir şey olacak.
Aa, anne sen yaşlanıyor mu dedin yani? Ben yaşlandım mı dedin? Anlamadım.
Yok kız, ne yaşanması?
Anne biliyor musun? Ben de fark ettim aslında. Söyleyeceğim. Durumlardan söyleyemedim. Ya böyle gözünün çevresi böyle kırış kırış olmaya başlamış. Yani oram ağrıyor, buram ağrıyor diyorsun. Bak, bak bunların hepsi yaşlılık belirtisi ha.
Kız, yaşlandım mı yoksa ben? Ha? Yok kız, taş gibiyim. Beni sinirlendirme, yürü. Yürü.
Ah. Ha, akşam Murat'la Biricik'in veda yemeğine geleceksin değil mi?
Ben o Figen'i de Metin'i de görmek istemiyorum.
Anne o zaman onların suratlarına bakmazsın. O oluşunun yemeği bu.
İyi tamam. O oluşum için 2 saat katlanırım onlara da. Ah, yeterse yeter.
Yeterse yeter be.
<laughs>
<laughs>